Merhaba arkadaşlar, Gamer Ahmet T V kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Critical Ops'un ikinci bölümünü çekiyorum. Şu an siz bunu izliyorsunuz, demek ki birinci videom yüklenmiş demektir. Bugün iki tane, üç tane, hatta dört beş tane video çekmeyi düşünüyorum. Bunlardan birisi kafa topu, birisi Critical Ops oluyor zaten. Şu an birinci videom yüklenmekte. Ee, eğer siz bunu şu an izlemişseniz, yani e, YouTube'a ulaşmışsa kesinlikle birinci videom yüklenmiştir arkadaşlar. Birinci videomu da e, aşağıdan beğenir, aşağıdan e, bulabilirsiniz. Açıklamalar bölümünde linkini bulursunuz. Hatta açıklamalar bölümünde ben linkini verebilirim videomun. Bir önceki attık kanalımı büyütüyorum. Ve bir önceki videoların linkini de vereceğim. Ee, ve başlayalım. Sizi de uzun tutmak istemiyorum. Hadi bakalım. Çünkü az önce e, birinci bölümü izleyenler o bölümde ne olduğunu çok iyi biliyorlardır. Anlatmama gerek yok. Çıldırdım ben. Onu söyleyeyim. Pol Türkiye'm. Türkiye. Ananı düştü telefon. Telefon düştü lan. Ama tuttum. Çünkü ben bir I am the bombacı. Evet, ben bu videonun adını I am the bombacı yapmak istiyorum. Yapmak istiyorum ama yapmayacağım. İstiyorum. Tamam abi. Tamam tamam. Biliyorum gereksiz konuşuyorum. Ben sustum. Artık başla. Ben şey de çekmek istiyorum. Blitz Brace çevrim içi savaş oyunu biliyorsunuz. Counter terörist olmak istiyorum ama ben. Geberin ulan teröristler. Yaşayın Türk askeri. Abi shotgun istiyorum. Süper kete. Süper çete karşıyım. Lan bunlar ayı gibi oynuyor lan. Şey gerçekten süper oynuyor bizim Türkler. Şey bir arkadaşlar bir olay var. Critical Ops'ta şeyler geliyorlar. Ee, Iraklar falan geliyor. Iraklar Türklerle savaşıyor. Türkler kazanıyor. Sonra geliyorlar P K K'lar geliyorlar. Sonra yine Türklerle savaşıp kazanıyorlar. Ondan sonra e, Critical Ops'ta Türkiye şey ilan ediliyor. En iyi oynayan ilan ediliyor. Ondan sonra ertesi gün Amerika Türkiye'ye rakip çıkıyor. Türkler tam yenilirken bir tane gangster geliyor. Bir tane adam var. O geliyor, hepsini öldürüyor teker teker. Yani Türkler kazanıyor. Ölürüm Türkiye. We go on YouTube. YouTube'a yollayacağım, gelin falan diyor herhalde. YouTube'a gidecek.
Askerin yanındaydım ama şimdi teröristlerden oldum. Lanet olsun yanlışlıkla. Lan artık başla lan. One, two, three, four, five, six, seven, eight, five, ten. Mal mısın Ayten? Abi yine niye girilmiyor? Ben arkadaşlar ben şu sorunu çözüp geliyorum. Arkadaşlar şu an tam plazaya girdim, defosede hemen oynuyorum. Boş boşuna üç dakikamız gitti, lanet olsun. Counter terörist olacağım ben. Abi niye girilmiyor lan? Of. Bir saniye arkadaşlar, ben şunu düzeltip hemen getireceğim. Evet arkadaşlar, ben şu an teröristlerden çıktım. Başla kardeş. I am the bombacı mülayim. I am the bombacı mülayim şeker. I am the bombacı mülayim. Travela'ya geldi. Aa! Abi öldüm ya. Oğlum senden intikamımı alacağım ben. Hadi. Değil, LoL'e geldi resmen adam. LoL'e geldi lan. Grafikler. Terrorist win diyor. Bir abi altı saniyelik maç mı olur ya? I am the bombacı mülayim şeker. C dört atacağım lan. I am the bombacı lan. Benim adım bombacı oğlum. I am the bombacı. Atamıyor lan. Beşiktaşlı bir kardeş var mı?
Abi direkt ölüyorsun ya. Yok böyle bir şey. Aa bak adamı direkt gördüler. Adam bitti yani. Çok iyi oynuyor lan. I am the bombacı mülayim şeker. Team select. Terrorist win. Ben şeyden olayım be. Biraz Türk şundan olacağım. Şu mavilerden olacağım. Counter teröristinden olacağım. Terörist olmayacağım ama Counter'ın teröristi olacağım. Terör, as terörist değil aslında o. Counter terörist win. Ben de Counter'ın teröristinden olacağım. Hoppa şeker. Yürü. Ben çok hızlı giriyorum ama. Of, adamı uçurdum lan. Uçtu lan resmen adam. O sis attılar lan. Kim sis attı oğlum?
Counter-terrorists win.
Woohoo! Biz kazandık oğlum. Victory. Of, adam sniper'la öldürüyordu ya. Iron Gaming. Şey var, Iron Gaming. Acayip iyi oynuyor ama. Siz kimsiniz lan? Hadi be kardeşim, sen yaparsın.
Türk askeri, Türk askeri. Şunlardan alayım da biraz ağlamasınlar. Türk askeri, Türk askeri, Türk askeri, Türk askeri, Türk askeri. Bana Rambo bıçağımı çıkarttırmayın oğlum. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Siz counter terrorist win. Ulan siz kimsiniz lan? Şekliniz kime? Win. Ya abi ne kadar, neden bu kadar kısa sürüyor ya? Ben bu taraf, biz bu taraftan gidelim beyler. Gelin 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 gelin. Hadi hadi hadi. Liderimiz o galiba. Hadi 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 hadi, liderin peşinde, liderin peşinde. Gel ulan. Police and a shot. Fuck the police and a shot to the underground. Win. Türk askeri, Türk askeri. Hadi be, hadi Türk askerlerimiz. Hadi askerler hadi. Haydi askerler haydi. Haydi koçum.
Şu Beşiktaşlı olan çok fena lan. Silaha bak. Haydi arkadaşlar, haydi yaparsınız siz. Ben onların arkasında duruyorum. Haydi arkadaşlar. Türk askerinin gücünü gösterelim. Türk askerinin gücünü gösteriyoruz. Aferin lan sana. Helal olsun lan. Ulan sana helal olsun. Haydi lan haydi. İlerle. Of. Nasıl vurdu lan o? Çok fena vurdu adamı lan. Adamı ne vurdu ama ya. Counter terrorist win.
The bomb has been planted.
Counter terrorist win.
The bomb has been planted on A.
C dört atıyorlar. Çabuk kaç lan. C dört at. Aferin. Water the fly. What the police.
I'm defusing the bomb. The bomb has been defused.
Counter terrorist win. Of, hadi kardeşlerim. Haydi askerler. İleri. Bir, iki, üç, başla. Abi ben vuruyorum, adam ölmüyor. Adam beni bir vuruşta öldürüyor ya. Yok böyle bir şey, yeminle yok ya. Arkadaşlar ikinci videonun da burada sonuna geldik. Yani ikinci Critical Ops'un burada sonuna gelmiş durumdayız. Ee, başka zamanlarda başka videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.